Şöyle güneşe çıkardım iki tanesini. Şemsiyem iki tane için yeterli. Bakalım burada deneyeceğim. Tabii çok daha iyi kuruyacaktır. Bayağı güneş var çünkü. Jeton şimdi düştü. Keşke sabahtan beri çıkarsaydım. Bu arada bahçede ekmekleri toparladım. Mamaları tazeledim tekrar. Çay demledim. Şevket Usta gelecekmiş. Burada bir başka İstanbullu daha ev almış. Onun evini yapıyormuş. Çay yap geliyorum dedi. Müsaitsen. Geliyor. Şunlara bak, kardeşler kardeşler. Ben de biraz savsak savsak yatıyordum. İlacımı içince migren ilacıma ağırlık çöküyor. Daha şurada eriğim duruyor. Yaparım. Hatta buzdolabını silmedim. Harçları hala duruyor. Onu temizleyip yerlerini de şu bölümü temizleyecektim, cifleyecektim. Dolap gelirse diye dondurucu. Allah saldım. Hiç uğraşamam dedim bugün, bakayım. Şimdi çayım demleniyor. Bakalım burada temizlenecek, temizleyeceğim. Ama bugün bu reçel vesaire işleri var. Onları hallederim önce. Erikleri yıkadım. Kızılcıkları yıkadım. Erikleri, kızılcıkları. Özel kızılcıklara yarım bardak su koydum. Onu marmelat yapacağım. Çekirdekli olsun istemedim. Eriğe bir bardağa yakın su koydum. Sonra bu çekirdeklerini çıkarmadım. Çıkarmadan rondo ile çeken var. Rondo demişim. Blender'la. Deneyeceğim. Sonra süzüyorlar. Deneyeceğim. Çekebilirsem çekilecek. Yoksa süzgeçten geçireceğim her ikisini de. Bakalım. Bir kaynayıversinler. Buna zor sığdı ama birazdan çöker herhalde. Bu da böyle. Sonra şeker ilave ederek marmelat haline getireceğim onları da. Evet, karşınızda da Altın yatıyor. Ben şimdi şöyle bir gideyim. Zahide ablanın kovasını falan teslim etmeye. Henüz gelmedi Şevket Usta.
Yaramazlık yaptı.
Özleyenlere Şevket Usta. Şevket Usta yaşlanmış, sakallar uzamış.
Selamünaleyküm. Oo,
<laughs> Ne olmuş?
Güzel.
Güzel.
Gel abi gel. Bunu nerede buldun ya?
Siyah kedi dört tane yavru yaptı.
Yapma ya.
Vardı ya siyah kedi, aldım ya son anda. Dört yavru yaptı hediye.
O yavruları da bildi.
<laughs> Hadi gel buyurun.
Abi gel gel.
Kim? Recep Usta mı?
Ha, Recep Usta.
Buyurun.
Vay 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 vay. Vay vay vay.
Ne olmuş? Ev olmuş değil mi?
Olmuş.
Nasıl olmuş Recep Usta?
Buna her şeyi eskileri boyadın da yeniyi boyamadın mı?
Elinize ayağınıza
Neyi?
Kapıyı.
Kazan bu tarafta mı?
Daha çok iş var. Ne kazanı?
Burada yok.
Kazan yok ki. Para yok.
Ha.
Para çok, kazan yok.
Ha öyle değil mi? Kazan yok. Tabii para çok.
İyi güzel olmuş.
Ha. Fikirlerini alalım bakalım. Ha.
Muntazam çok güzel bir yer olmuş.
Aynen öyle.
Burasını kapatacağız bir şey.
Yok olmaz.
Şu baksana tertemiz temizlemiş oralarını. Silmiş bir de
Sildirttirdim. Daha cilalanacak oralar.
Kapı da güzel. Yeni yaptırmışlar.
O yeni burada kal oldu. Olmuştu da işte gerbanlıklar bir boyatamamış baksana.
<laughs> Hangi birini açacağım? O kadar çok iş var ki. Boyanacak.
Ana sandalyeler nereden var?
İçeri içeri.
Yok içeri geçmeyeyim ya.
Yok yok gel. Hayır olur mu canım, burada oturulur mu? Ay kızlar. Bakın. Biraz çekirdekleri hırpalamış sanki. Ama mucizevi bir şey. <laughs> Süzmekten kurtuldum. Bu tarifi verene minnettarım. Şimdi Şevket ustaları yolcu ettim. Erikler kabukları biraz kırıldı. Bence çok uğraşmayın. Önce bir kabukları çıkarın, öyle çekin. Kabuklardan ayrıldıktan sonra ama bence bunu ilistirden saatlerce uğraşmaktan çok iyi. Ama bıçağı körler mi? Hiç bilmiyorum. Baksanıza. Vıı. Bir de bu erikleri ziyan etmemiş oluyoruz. Hani yok kabuğunu yok bilmem neyini. Güzel oldu kız marmelatım. Ben buna şeker koymayı bakayım. Düşünmüyorum diyecektim ama düşünüyorum. <laughs> Biraz ekşi olmuş. Şimdi yolcu ettim Şevket Usta'yı. Bir yer vardı. Bir ev vardı burada. Sahibi satıyordu. Ben size söylemedim. Çünkü ev çok bakımsızdı. Bu arada benim minicik bir böğürtlenim vardı. Minicik bir böğürtlen reçeli yapıyorum. Yiyemedim. Hem zaten böğürtleni yiyebilirim. Dalından yemek daha keyifli. Onu da bu hale getiriyorum. Şimdi kızılcık da pişti. Onu kaşıkla süzeceğim. Orada da buraya taşmış mı? Bir koku geliyordu. Bu reçel de pişsin. Nasılsa benim minnoş kavanozlarım var. Bu da burada.
Şey diyordum. Bir ev, satılık bir ev vardı burada. Bir dönümü bana 900 denilmişti. Evin de kullanılmayacak halde olduğunu falan. Ben size söylemedim çünkü bana fiyat fazla gelmişti. Bir de ev kullanılmayacak haldeydi. Çok bakıma ihtiyaç vardı. Sabır gereken bir şeydi. Onu bir emlakçıya sattığını duydum sonra kişinin. Emlakçı onu bilmiyorum, daha ucuz bir fiyata almış tabii. 3'e bölerek satışa çıkarmış diye duymuştum. Sonra işte oranın çatısını yapıyormuş Şevket Usta. İstanbul'dan birisi almış. Çok fazla çekmeyin olur mu yanılıp da. Bir tıklatın, sonra eriklerin kabuklarını şey yapın. Sonra çekin. Çünkü ben kabukları parçalamışım. Umarım rahatsız edici bir şey olmaz. Onu yapıyormuş. Orada bir bakındı. Sohbet ettik. Velhasıl böyle arkadaşlar. Ben şimdi bu iyice şey yapayım. Baksanıza ne kadar çok kabuk çıkıyor. Bunu yalnız soğutup dolaba koyacağım. Şu anda kuruyor. Dışarıya koydum. Diğer ikisini de yarın koyacağım. Böyle iyi oldu. Onun için bunu bir süzsem mi ya? Ama süzersem bakacağım. Ben size söylerim ne yaptığımı. Şu anda bir önce bir süzmek istemiyorum. Böyle şeyleri, pütürleri kalsın istiyorum. Tek elimle yapmakta zorlanıyorum. Burada da reçelim kaynıyor. Sonra gelenlere minik minik veriyoruz. Çok güzel oluyor. Kaynasın bakalım. Burada ikram ediyorum. Yiyoruz falan. Aa, altını kapattım. Kamerayı kapatacaktım, altını kapattım. Az kalsın. Bunu kaçırıyordum şeyi yaparken. Güzel olmuştur inşallah. Çok şöyle şimdi size tavsiyem var.
Arkadaşlar
Küçük erikleri süzgeçten geçirmekle uğraşmayın. Ama benim gibi de rondoyla çok fazla çekmeyin. Yani bir tık çevirin, tamam. Eriklerin kabuklarını kırmışım. Çok fazla çekmişim. Onun için ilistirden tekrar geçirdim, yani şu süzgeçten. Niye ilistir diyorsam bilmiyorum. Eskiyi hatırlıyorum herhalde. Ondan sonra süzgeçten geçirdim. Çok uğraştırmadı ama gerek yoktu. Öbür türlü siz tavsiye ederim.
O şekil yapın ama unutmayın, çok fazla geçirmeyin. Şimdi ben bunu bitirdim. Bu kalkıyor efendim. Sıra bunu süzgeçten geçirmeye gelecek. Bunu yapacağım. Bunu yapmışım. Olmuş olmuş. Fena değil. Çok az suyla yaptım biliyorsunuz. Ya ustalar da vardı. O zaman çok da muhatap olamadım bunlarla. Dedim yakacağım herhalde. Kapattım altını, gittim. Şimdi bunu yapacağım. Bunun hafif şeyi geçsin, ısısı. Onu kavanoza koyacağım. Bu tamamdır. Bunu hallettik. Evet, çalışmaya devam. Arkadaşlar, bir takipçim aranızdan biri yani bana sinekler için bir fikir sundu. Ben de onu deniyorum. Hatta bir tane de Fatma ablaya götüreceğim. Çünkü orada bir şey yerken kriz geçiriyoruz sinek şeyinden, baskınından yani. Şimdi bunu yaptım. Şöyle yapıyoruz. Bolca sirke döküyoruz. Bundan dökmek istedim. Ben temizlik için kullanıp nasıl bitireceğim diye ama faydalı olur mu bilemiyorum. Acaba bundan mı döksek diye düşündüm, daha kaliteli diye. Belki birini bunu yapayım. Bu Fatma ablanınki bu olsun. Çünkü orada çok korkunç sinek var. Karanfil koyuyorsunuz, peçete koyuyorsunuz ve sirkeyi döküp top haline getiriyorsunuz. Şöyle bağcıkla bağlayıp iğneyle küçük küçük delikler açacaksınız üstünde ve sinek gelmeyecek. Bakalım. Deniyoruz. Bu arada kızılcık iyi pişmemişti. Niye zorlanayım ki dedim ezmek için. Onun için bir tık daha kaynatıyorum onu. Reçelimi göstereyim size. Daha önce de vişne yapmıştım, hatırlıyor musunuz? Harika oldu. Yalnız ben bu az reçelleri yaparken çok fazla kaynatıyorum. Küçücükler ya. Gerçi öbürü mis gibi de. Bakalım bu nasıl oldu. Biraz daha sulu olabilir ama tabii malzemeyi yemek çok daha lezzetli oluyor. Bunu da yaptık bakalım. Şunu da bir yapayım. Şu şeyde süzeyim. Dinlenmek istiyorum. Çok terledim. Son olarak bunu gördüğünüz gibi süzgeçten geçirmeye çalışıyorum. Biraz oturdum, ayaklarım ağrıdı koşturmaktan. Bunu da bir geçireyim. Ondan sonra da pişireyim. Finish. Burası güzel oldu ya. Kuruyor mu bilmiyorum ama tabii daha iyi. İyi iyi. İyi ki dışarı koydum. Yarın da öbürlerini koyarım. Bir o bir o derken çabuk kurur. Size şu mavi vapur çiçeğini de göstersem. Bakın şimdi. Tipine bakın.
Buralardan hep açacak. <laughs> Miço buraları yemiş de. Neyse şimdi açar onlar. Bu arada zilimi tamir ettim de şuna küçük bir çivi alacağım. Dış kapıya takacağım. Sonra dış kapının mandalını kapalı tutacağım. İnsanlar içeri girdiğinde bahçemde haberim olmuyor. Rahatsız oluyorum birden. <clears throat> Onun için depoya geldim. Kolum ağrıdı biliyor musunuz? Kolum ağrıdığı için bıraktım şeyi birazcık. Kızılcığı. Ama boş duramam. İlla bir iş yapacağım. Şimdi bunu yapacağım. Bunu da çakayım öyle. Çivi bulmalıyım buna uygun. Ne minik de zurna. Bak şimdi. Hele bak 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 bak. Yavrum çekil. Şunun içine girmeli. Bu bunu olmuyor. Çocuğum çekil ya. Ha, bu oluyor. Tamam. Hadi gideyim. Simoş. Simoş bu araziyi ne hale getirmiş. Vıy. Tahtaları da pimpis yapmış. Oğlum iyi misin? Tipsiz. Şöyle bir şey bu. Çok süs kabağına benzemiyor. Ama ne tür bir kabak bilemedim. O mu acaba diye düşündüm. Ama onun şu yaprağına bakayım. Dikenli gibi. Yumuşak ya. Dikeni de yok sanki. Var ya. Bilemedim. Su kabağı konusunda bir fikrim yok. Şunlara bakın şunlara. Kucu kucular. Her yerdeler. Anam çok tatlılar. Zili taktım da size kabağı bir göstereyim dedim. Bunlar böyle bayılıyorlar. Fazla domateslere su vermiyorlarmış ya. Ben çok veriyorum demek ki. Benim biberlere, fasulyelere, salatalıklara su vereyim o zaman. Anlaşıldığı üzere. Artık domateslerimi bahçeden yiyeceğim. Çok güzel. En güzel kısmı şu. Yani buruşmuş, kötü olmuş domatesi yemek zorunda değiliz. Evde bulunsun diye. Vallahi kızılcığı şeyden geçirmeden bir telefon geldi. Hadi çay içelim diye. Ayşe'den, Fatma ablayla Ayşe. Ay sen bebeklerini doğurdun mu? Evet, bu doğurmuş.
Hayırlısı. Baksanıza böyle bir tane bisküvi çıkmış. Onu aldım. Bir de hemen uygulama yaptım ya siz. Kim vermişti hatırlamıyorum tarifinizi. Çok sinek var ya orada. Bakalım işe yarayacak mı? Disko topu yaptım. Ay. Kız çok yoruldum ay. Anam. Domatesler yerde yatıyor. Ah Fatma. Dedim şunun dallarını topla kenarlarına. Onda fasulye bayağı var maşallah. Geldi bile. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu hani disko topu işe yarayacaktı. Vallahi ağzını da açtım olmadı. Gene sinekler ortalıkta. Bak en işe yarayan bu. Bu da tek tek götürüyor. Bizi gene yiyorlar. Aha içine doldurdum olmadı.
Karanfilini de.
Oraya gitme, sinekler yedi.
Sirke de. Yok olmadı. Hiçbir işe yaramadı. Bunlar canavar gibi. Baksanıza her yerdeler. Şimdi Fatma abladan bu iki tane tepsiyi buldum. Yağlı kağıtları ıslatıp büzüştürdüm. Tekrar serdim. O yüzden bunu pişiriyorum. Çünkü tepsim var nasılsa. Kaynatmaya başladım. Orada biraz oturdum geldim. Bunu da yapacağım. Kedileri dışarı saldım. Bu arada Miço birine verilmiş. Biraz üzüldüm tabii bu duruma ama en azından bağlı olarak kalmayacağı bir yer. Bakalım bu akşam bir ses çıkmazsa orada kalacak muhtemelen. Şöyle de reçelime bakın. Şimdi ben bunu bir geçireyim süzgeçten. Tadına baktım. Bayağı ekşi geldi. 2 bardak şeker koydum. Yine ekşi geldi. 1 bardağa yakın tekrar koydum. 3 bardağa yakın şeker koydum ve şu anda misler şeklinde kaynıyor efendim. Bu erik meselesi beni, kızılcık meselesi beni yordu. Kaşıkla temas ettiremiyorum çünkü kocaman kocaman çekirdekleri var. Ay sıkıcıymış bu. Çıkacak şey de şurada şu kadarcık bir şey çıkıyor. Bakalım, bununla uğraşıyorum. Elimle yapacağım çünkü kaşıkla olmuyor. Güzel bir kaynama süreci oldu. Şöyle görüyorsunuz. Görüntüsü, lezzeti mis gibi. Umarım güzel kurutup sonucunu alabilirim.
Bir de burada ay fıkır fıkır yapıyor, onu hemen açayım. Buraya da göz kararı biraz şeker koydum. Bunu kaynatıyorum. Çok zorladı beni. Çok fazla kabuğu var. Bu koyu gibi ama bilemedim. Buna su ilave edebilir miyim? Bakacağım, etmek gerekebilir. Biraz kaynasın bakalım. Şunun güzelliğine bakın. Bunları içeri aldım. Bebekler merak ettiler. O yüzden bunları içeriye aldım şimdilik. Mayhoş dut bayağı oldukça ekşi geldi bana. Ama çok lezzetli. Biraz daha şeker ilave ettim. Açıkçası su koymayı şu anda düşünmüyorum. Kaynadıkça koyulaşır mı? Bilmiyorum ama bu kıvam çok güzel ama hiç de yapmadım daha önce. Buna nişasta koymayacağım bu sefer. Ama sulu değil mi bu bilmiyorum ya. Nişastalı ve nişastasız olarak iki şekilde deneyeceğim ki damak tadıma uygun olanı devam ederim diye. Bayağı kaynattım bunu. Yarım saat kaynattım. Bunu kapatalım artık. Böyle şey yapsın. Harı geçsin. Tepsilere dökeyim. Bu tepsiler küçük gelebilir. Bilemiyorum. Şu anda bunlara dökeceğim ama.
Döktüm arkadaşlar.
Bakın bu kadar arttı. Şimdi bunları kurusun. Ondan sonra tepsi bana açığa çıkınca ancak kullanabileceğim bu şekilde. Yoksa yani tepsi tepsi nereye kadar yok yani. Döktüm, kalınlığından emin değilim. Hiç denemediğim için. Bakalım kurusun. Keselim. Kalınlığı nasıl, iyi mi kötü mü? Ona göre diğerini de yapacağım. Onu saklarım, şey yaparım, sonra yaparım. Bunu da gördüğünüz gibi kaynattım bayağı. Sonunda da limon suyu sıkarak biraz daha kaynattım. Şimdi minik kavanozlara dolduracağım.
Gördünüz mü?
Hadi bakalım. Marmelatlarımı. Birer iki kavanoz oldu. Çok güzel. Mayhoş. Arkadaşlar çok yoruldum. Yukarıdaki masayı indirdim, sehpayı. Dışarıda şey yapacağım. Kulak hamuru haşlıyorum ama batırdım ya. Dağıldı birazcık. Şey bu Zahide abla yapmıştı. O vermişti. Böyle bilmiyorum. Ben biraz hırpaladım galiba. Yoğurdumu, yağımı hazırladım. Dışarıda oturup yiyeceğim. Ondan sonra Simoş'un yemeğini verdim. Kedilerin yemeklerini toparladım. Bir koşuşturmaca. Şimdi bahçede oturup yiyeceğim. Keyif yapacağım inşallah. Ümit ediyorum.
Balkondan sehpaya indirdim. Çünkü orada güneşte iyice yanacak diye. Burada kullanacaksam kullanırım, olmadı depoya kaldırırım. Çünkü bozulurlar diye korktum. İki sandalyeyi de içeri aldım. Onları da indireceğim. Kulak hamurunu şimdi mantı şeklinde yaptım. Karnımı doyurma vakti. Çok yoruldum. Biraz dinlenmek istiyorum. Simo, ödümü koparttın annem bebeğe, niye öyle yaptın? Aa, korktum. Halı da yıkanacak bu arada. Allah. O da bir gün yıkanır. Bugün de akşam oldu. Karşıda biçerdöverler çalışıyor. Yangınlar nedeniyle saat 6'dan sonra çalışmaları gerekiyor. Taştan kıvılcım alarak yangın çıkıyor diye o şekilde yapılıyor. O yüzden gece vakti çalışmalar devam. Bebekler dışarıda, ben dışarıdayım. Şöyle oturuyorum. Gördüğünüz gibi şöyle sehpama, masama oturdum. Simoş'um da burada oturuyor, kraliyet ailesindeki beyefendi. Keyfimiz iyi bizim. Tıkır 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 sesler geliyor karşılardan içeride veren. Bugün de akşam ettik. Bulduğum bütün meyvelere burnumu sokarak <laughs> herhangi bir şekilde bir gıdaya dönüştürerek, yani olduğunun dışında bir gün geçirdim. İnşallah sağlıkla yarın görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Beğeniye tık tık. Sizlere öpüyorum. Hoşça kalın diyorum.